Selamlar herkese. Bugünkü videomuzda 10. sınıfın ilk konusu olan dünyanın tektonik oluşumu konusuna başlayacağız. İlk olarak dünyanın iç yapısı ile konumuza başlayalım. Bildiğiniz üzere dünya günümüzden yaklaşık olarak 4.6 milyar yıl önce oluşmuştur ve başlangıçta gaz ve toz bulutlarından oluşan dünya kendi ekseni etrafında dönmesine bağlı olarak zamanla dışarıdan içeriye doğru soğumaya başlamıştır ve böylece sıcaklık ve yoğunlukları farklı olan katmanlar oluşmuştur. Nedir bu katmanlar? Yer kabuğu, manto ve çekirdektir arkadaşlar. Şimdi bu katmanları tek tek inceleyelim. İlk katmanımız yer kabuğu. Yer kabuğu litosfer yani diğer adıyla taş küre olarak bilinmektedir. Yer kabuğu için yoğunluğu, sıcaklığı ve kalınlığı en az olan katmandır diyebiliriz. Ortalama kalınlığı ise 30-35 kilometredir. Yer kabuğunun kalınlığı karalarda daha fazla, okyanuslarda ise daha azdır. Ayrıca yer kabuğunda her 33 metre derine inildikçe sıcaklık yaklaşık olarak 1 derece artmaktadır. Yer kabuğu yoğunlukları ve bileşimleri birbirinden farklı iki tabakadan oluşmaktadır. Nedir bu tabakalar? Sima tabakası ve siyal tabakası. Sima tabakasına bakacak olursak eğer, okyanusal yani bazaltik bir kabuktur. Sima tabakasının okyanusta kalınlığı fazla, karalarda ise daha azdır. Silisyum ve magnezyum elementlerinin birleşimi sonucunda oluşmuştur. İsmini de bu iki elementin ilk iki harflerinin birleşimi sonucunda almıştır diyebiliriz. Siyal katmanı ise kıtasal yani granitik bir kabuktur. Karalarda kalınlığı fazla, okyanuslarda ise kalınlığı daha azdır. Siyal katmanı silisyum ve alüminyum elementlerinin birleşimi sonucunda oluşmuştur. Yine ismini de bu iki elementin ilk iki harfinin birleşimiyle almıştır diyebiliriz. Şekil üzerinden bakacak olursak eğer, sima katmanının, sima tabakasının yoğunluğu siyal tabakasına oranla daha fazladır. Ne demiştik sima tabakası için? Okyanusta kalınlığı daha fazla, karalarda ise kalınlığı daha azdır. Siyal de tam tersiydi. Karalarda kalınlığı daha fazla, okyanuslarda ise kalınlığı daha azdır demiştik. Evet, ikinci katmanımıza geçecek olursak eğer, ikinci katmanımız manto. Manto yer kabuğunun hemen altında bulunmaktadır ve kalınlığı 2900 kilometreye kadar uzanmaktadır. Yoğunluğu ve sıcaklığı yer kabuğuna oranla daha fazladır ki bu sıcaklık 2000 dereceye kadar yükselmektedir. Manto için en fazla hacime sahip olan katmandır diyebiliriz. Bu %84'lük bir orana sahiptir. Mantonun yer kabuğunun hemen yanında yer alan katmanına astenosfer ismini vermekteyiz. Mantoda görülen konveksiyona yani yükselim lav akıntıları sebebiyle yer kabuğunda tektonik olaylara neden olmaktadır. Bu tektonik olaylar ise deprem ve volkanizma gibi olaylardır arkadaşlar.
Diğer bir katmanımız çekirdek. Çekirdek 2900 km ile 6370 km arasında yer almaktadır. Yoğunluğu ve sıcaklığı en fazla olan katmandır diyebiliriz ki bu sıcaklık yaklaşık 5000-6000 dereceye kadar yükselmektedir. Çekirdeğin yapısında en çok nikel ve demir elementi bulunur. Bu yüzden de nife isminde almaktadır. Çekirdek iç çekirdek ve dış çekirdek olmak üzere iki bölümden oluşmaktadır. Dış çekirdek sıvı haldedir, iç çekirdek ise katı haldedir arkadaşlar. Bunun ise temel sebebi iç çekirdeğin sıcaklığının biraz önce de dediğim gibi çok fazla olduğu için 5000-6000 derecelerde olduğu için dış çekirdeği sıvılaştırılmış olarak bilmekteyiz. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda levha hareketleri videosunu çekeceğim. Eğer ki videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.